Aslında dövizde bugüne kadar büyük bir dalgalanma yoktu. Baskı altındaydı. Kontrollü bir şekilde yükseliyordu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesiyle başlayan siyasi krizin ardından önceki gün İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla dolar 41,64 TL'ye, euro ise 44,88 TL'ye yükseldi.
Sabah saatlerinde çok hızlı yükselen dolar, euro ve altın fiyatları öğleden sonra biraz daha sakinliğe gömüldü. Daha önceki yıllarda bu tip döviz krizler yaşadığımız günler kadar hareketli bir gün değildi. Kimi telaşlı müşterilerimiz satmaya, kimisi almaya çalışıyordu. Ama bu yıl bunların sayısı biraz azaldı bu sefer.
Özden Özalp, siyasette yaşanan sürecin sonucuna göre döviz kurunda yükselme ve düşme yaşanabileceğini kaydetti.
Siyasetin sonucunu bekliyoruz. Oradan gelecek sonuçlara göre belki kurlarda yeniden düzeltme, düşme ya da yükselme meydana gelebilir. Bizler biraz alıştık artık. Yıllardır bu işin içinde olunca bu tip yükselmelere veya düşmelere karşı biraz alışkınız. Herhangi bir özel önlem alma fırsatı yakalamayabiliyoruz. Bilemiyoruz yani günlük, çünkü rutinin ne olacağını bir gece önceden kestirmek çok mümkün değil. Bunlar etken olduğu gibi bir de bilinen etkenler var. Faizlerin artırılıp artırılmayacağı merkez bankaları tarafından ya da düşürülüp düşürülmeyeceği hakkında. Bunlara karşı önlemimizi alıyoruz ama bu tip şeylerde siyasi etkenlerde fazla önlem alamıyoruz. Burada müşterilerimize de dahil genelde altın çok öneririm ben. Her zaman bir güvenli limandır. Döviz işiyle ilgilenmeme rağmen altını öneriyorum. Nedeni de ons fiyatının son yıllarda uluslararası piyasada çok yükselmiş olması. Jeopolitik konumlar etkisiyle bir de ülkelerin altın olan taleplerinin çok yüksek olması seviyesi nedeniyle altının onsu çok yükseldi son yıllarda ve bu yükselmenin biraz daha devam edeceği söyleniyor. 3000 doları aşmış vaziyette. Dövizle kıyasladığımız zaman enflasyon karşısında olsun, alım satım gücü olarak olsun altın hep bir adım önde görünüyor şu ana kadar ve bundan öncesi de öyleydi. Yani bugün için de öyle. O yüzden bir dövizci olarak ben bile altını tavsiye ediyorum.